Hayal kurmak keyiflidir. Ama kurduğunuz hayali gerçekleştirmek çok daha büyük keyif verir. Recep Bey bu şanslı insanlardan biri. Çocukken yaşadığı hayal dünyasını nasıl hedef haline dönüştürdüğünü ve bugünlere nasıl geldiğini kendi ağzından dinliyoruz.
Çocukluğumdan beri makine konularında daha çok meraklıydım. Onunla ilgili güzel şeyler yapacağıma inanıyordum ileride. Resim ve şiir yazarak günlerimi geçiriyordum. Resim çizmeyi çok severim. Bir dönem çizgi roman kitapları da yapmaya başlamıştım kendi çapımda. Ve bunu yapan kişilerin hayal gücü yüksek olan insanlar olduğunu düşünüyorum. Ben de hayal gücünü makine sektöründe kullanarak ve yeni projeler yaparak bu hayatta başladım. Daha önce özel sektörlerde, şirketlerde çalıştım. Oralarda yöneticilik yaptım, resimhane şefliği yaptım, kalite kontrol departmanlarında çalıştım. Ama kendi şahsıma ait olarak bu işletmeyi kurmayı düşünüyordum. Çünkü istediğim Ar-Ge çalışmalarını diğer firmalarda yapamamıştım. Ben kendi başıma bu işleri yapmak için mücadele edeceğime inandım ve 99 yılında bu işe başlayarak yeni bir çağ oluşturmaya çalışıyorum. Şu anda gündemimizde özel makine yapmak için uğraşıyoruz ama bize numune getirirler mesela müşteriler. O numuneye göre biz makine tasarlarız veya ona göre de olup olmayacağını, olursa da küçük demo çalışmalarla bunu kendimiz önce ikna olduktan sonra müşterileri yapmak için konuşuruz, söyleriz, izah ederiz. Veyahut da bazen bazı müşteriler de makine yaptırmak isterler ama özel olarak makineleri kendi kafasındaki tasarlamaya çalıştığı makineleri yaptıracak insan bulamazlar, anlatamazlar her insana. Biz de onların anlayacağı dilde anlarız, onların anlayacağı dilde de anlatırız. Bu şekilde de çalışmalar yaparak da hizmet vermeye çalışıyoruz. Ar-Ge çalışmalarımızda biz çok işler yapmak istiyoruz. Ama müşterilerin istediklerine göre biz makine yapıyoruz şu anda. Biz isteriz ki daha büyük projelerde bu işi yapalım, halledelim. Ama maalesef bize şu andaki talepler doğrultusunda yaptığımız için elimizde şu anda atölyemizde görmüş olduğunuz makineler mevcut. Daha yaptığımız 400'ün üzerinde makine var piyasada çalışan. Hiçbirisi de Şu anda bir yerden kopya olarak yapmamaya çalışıyoruz. Müşteri bazen kopya istiyor. Bunlardan biz kaçınıyoruz. Aynı makine yapmak istiyorlar. Yurt dışından gelen makineleri de biz kendi bünyemizde gelmesini engellemek için yaptığımız makineler de var tabii. Ama bizim Ar-Ge çalışmalarından dolayı çok kayıplarımız oluyor. Zaman kayıplarımız oluyor. Bu zaman kayıpları bize nakit olarak dönüyor. Bundan dolayı da bizim büyümemiz biraz engelleniyor. Devlet büyüklerimizden bize yardım geldiği, daha büyük destekler olduğu müddetçe biz bu konuda daha başarılı, daha büyük işler yapacağımıza inanıyoruz. Bizde alışılmış bir gelenek var. Yurt dışındaki ve Avrupa'da alınan makineler daha kaliteli olduğu söyleniyor. Ama aynı imkanlar, olanaklar Türkiye'de olmuyor. Yurt dışında proje kısmında ayrı bir mühendis, imalat kısmında, talaşlı imalat kısmında ayrı bir mühendis çalışıyor. Ne bileyim, her bölüm için kimya olsun, elektrik olsun, her bölüm için ayrı mühendisler çalışıyor ama bizim kendi bünyemizde biz tek mühendisle işi çözmeye çalışıyoruz. Her şeyi baştan aşağı tek kişinin yapmasından dolayı biraz daha ucuza çıktığını söylüyorlar. Oradaki maliyetler ondan kaynaklanıyor ama Türkiye'de biz daha iyisini yapıyoruz. Çünkü neden diyeceksiniz? Avrupa'da bir makine arıza yaptığı zaman oradan buraya gelmeleri, bunu çözmeleri, onların otel masrafları, her şeyini karşılamak biraz uzun sürüyor. Biz anında müdahale ederek gerekli eksikleri veya arızaları giderme şansımız olabiliyor. Biz şu anda yurt dışından gelmesi gereken bir makineyi müşterimiz 250 bin euro olarak fiyat almış. Bu makineyi Türkiye'de yapabileceğine inanmış. Biz aynı makineyi 200 bin liraya yapıyoruz. Çubuk çekme makinesi. Mesela önce talaşı eritip takoz haline getiriyorlar. Takozu yaptıktan sonra bunu çubuk haline getiriyorlar. Çubuk çok hızlı çıktığından dolayı 50-60 metre kadar uzunluğa ulaştığından bunu sararak hallediyorlar. Bir yere topluyorlar. Daha sonra da bunu da doğrultma makinesi yaptığımız doğrultma makinesinde kalibre ederek aynı zamanda doğrultarak belli aralıklarda 3'er metre olarak kesip servise sunulacak. Mesela destek sacı makinesi var. Bu da yurt dışına yapıyoruz şu anda. Türkiye'de ve yurt dışında yapılan makinelermiş. Bizde onun tarif edildi. Biz yapılan tarif üzerine bu makineyi kendimiz projelendirip yapıyoruz. Şu anda yurt dışına çalışmasını yapıyoruz. Cam çıtası makinesi var aynı şekilde. Bu da aynı sistemde yapılacaktır. Üzerine bir kaynak ilave olacaktır. Pim yarma makinemiz var. Bu pim yarma makinesi rövalyelerde yapılıyor. Günde 1000 tane ancak yaparlar çalışan kişiler. Biz bunu seri olarak, imalat olarak günde 10.000 tane çıkaracak şekilde kademeli bir yarma işlemi yapan makine projesi çıkardık. Epoksi dolum makinesi var. Bu da Çekiç imal eden firmalar değişik bir yöntem denemek istediler. Oradaki pimle çakarak yapması gereken sistemi epoksi dolum olarak uygulayıp bunların daha dirençli hale getirmesini sağlayacaklarını söylediler. Biz de ona göre dolum sistemini uygulamaya koyuyoruz. Meyve sebze doğrama makinesi var. Bu bizim bir arkadaşımızın bize sunduğu bir projedir. Özel bir projedir. Bunu komple yaptık. İsterseniz meyveler üzerine içine attığınız zaman isterseniz salam gibi, isterseniz ince uzun, isterseniz küp şeker halinde doğrama imkanı var. Kasap kıyma makinesi bunun yanında benim için önemli bir proje. Bunu elde yapıyorlar. Bir iftar sofrasındayken bana böyle bir şey olup olmayacağını sormuşlardı. Ben de çalışmasını yaptım ve denemesini de yaptık. Gayet başarılı olduk. Biz de bu projeyi gizli olarak tutuyoruz. Daha sonra bunu daha gelişik imkanlar sunulduğu takdirde daha iyi bir şekilde çıkaracağımıza inanıyoruz. Öncelikle biz bu işi yapar mıyız, yapamaz mıyız? Önce kafamıza bitirmemiz gerekiyor. Biz yapılacak işi kendimiz terazi altına alıp değerlendirmesini yapıyoruz. Eğer olacak gibi ise hemen çalışmalarını proje olarak, ön proje olarak yaparız. Sonra demo çalışmalarını yaparız. Bazen olumsuzluklarla karşılaştığımız zaman da biz bunu atabiliyoruz da yenisini yapabiliyoruz. Bazen yaptığımız demo çalışmalardan sonra gerçek projelere dönüştürdüğümüz çok makinemiz var. Mesela bir çekiç firması çekiçleri presten çıktıktan sonra elle taşlama yapıyorlardı. Biz 10 tane kişi beni çağırdılar. Bu makineyi daha önce Türkiye'de yaptırmaya çalıştırmışlar, olmamış. Yurt dışına aramışlar, bulamamışlar. Özel proje olduğu için bize geldiler. Biz de gittik, yerinde inceledik. Elde taşlıyorlardı. 10 kişi yaklaşık vardı ve taşlar 400 çapında. Karşıda çalışan insanların risk şansı yüksek. Çünkü taş patladığı zaman yaşama şansı yok. Elinin en ufak değmesi parmaklarına zarar verebilir. Gözüne toz toprak kaçma imkanı var. Biz de bunun için bir makine tasarladık, yaptık ve bir kişiyle 10 kişinin yaptığı işi başardık. Normalde bir yıl, 2 yıl garanti veriyoruz makinelerimize. O da müşteri hataları olduğu zaman biz onu Kendimiz müşteriden talep ediyoruz. Bizim hatamız varsa da ücretsiz olarak yapıyoruz. Arıza çıktığı an anında servislerimiz olur. Hayatında hiç proje yapmamış insanlar, firmalar yurt dışından bir makine alıyorlar. Bunları kopyalıyorlar. Birkaç değişiklik yaparak ben proje yaptım gibi büyük KOSGEB'den ve Ar-Ge'den büyük maddi destek alıyorlar. Biz sıfırdan yapıyoruz. Hiç kimsenin yapmadığı, görmediği, bilmediği makineleri de tasarladığımız oluyor. Veyahut da yaptığımız makinenin %70'i kesinlikle Ar-Ge çalışması içindedir. Ve bu gibi firmalara destek yapılırken biz de talep ettiğimizde bize bu destekler engelleniyor. Bizim 2007-2008 yıllarında bir kriz dönemi vardı. Bu kriz döneminde de bizim gibi bazı firmalar zarar gördü. Kapanan firmalar, iflas eden firmalar oldu. Biz de onlardan ödemelerimizi alamadığımız için bazı sıkıntılar yaşadık. Bankalardan kredi kullandık. Bu kredileri gecikmelerimiz de olmuştu. Biz KOSGEB ve Ar-Ge desteği istediğimizde bu aksamalardan dolayı siz güvenli bir firma değilsiniz gibi ve istediğimiz kriterlere uygun değilsiniz diyerek bize hiçbir destek yapılamıyor. Biz de sanayi odasındaki belki eksik görüyoruz. Biraz daha bizi dertlerimizi Başbakanımıza anlatırlarsa Başbakanımız 2023'ü hedefliyor. Mutlaka bize daha büyük destek olacağına inanıyoruz.